Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim en sevdiğim oyun olan House Flipper'i oynuyoruz. Peki House Flipper ne diye soracak olursanız arkadaşlar, bunun cevabı oyunda. Hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Oyuna devam et dedim. Yani oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuzun amacını anlatayım. Arkadaşlar biz sıfırdan, yani nasıl diyeyim size, fakiriz arkadaşlar. Çok fakiriz. Sıfır paramız var. Yani sıfırdan bir ev yapacağız. Bu ev bizim hayalimizdeki ev olacak arkadaşlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi oyun geldi arkadaşlar. Oyun çok güzel bir oyun. Yalnız burası çöp götürüyor ve burası arkadaşlar sıfır odalı. Yani hemen içine gireyim arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Hemen şöyle gidelim. Ha, arkadaşlar size çöp götürüyor demiştim ya. Şu an önümde çöpler var. Hemen şu çöpleri alalım arkadaşlar. Şöylece hemen alıyorum. Şöyle aldım arkadaşlar. Halde içeri girelim. Arkadaşlar hemen ben evimizi tanıtayım. Burada bir yatağım var. Ben burada yatıyorum arkadaşlar. Şurada benim bilgisayarım var. Burada çalışıyorum. Ve bana diyor ki bilgisayardan buradan çalışabilirsin diyor. Tamam diyorum ben de. Arkadaşlar burası 1+0, yani 1+1 bile değil. 1+0 çünkü arkadaşlar burada mutfağım var. Burada da yatak odam var arkadaşlar. Ve burada da hemen açıyorum, tuvaletim var arkadaşlar. Yani bir odam bile yok arkadaşlar. Hem yatak hem mutfak hem tuvalet hem de çalışma yerim yani bir yerde arkadaşlar. Zaten mutfağım salonum içinde, hatta yatağım da burada arkadaşlar. Hatta çalışma yerim de burada arkadaşlar. Aa, burada çalışma yerime geldim. Diyor ki dizüstü bilgisayarda çalışabilirsin diyor. Tamam diyorum. Arkadaşlar ben size görevimizi söyleyeyim. Biz burada sıfırdan, yani sıfırdan çalışarak arkadaşlar. Hatta şurada da şey yazıyor. Good work, hard work yazıyor. Hatta şurada da work victory, yani kazanırsın diyor. Yani çalışmanın önemini vurguluyor arkadaşlar. Peki bu oyunda amacımız ne diye soracak olursanız arkadaşlar, biz sıfırdan çalışarak şu evden kurtulacağız arkadaşlar. Hayalimizdeki ev yaratacağız. Hatta size bir tane ev göstereyim arkadaşlar. Şurada bir ev var. Görüyor musunuz? Şöyle kaç katlı bilmiyorum. Yani iki katlı arkadaşlar da kaç odalı diyecektim. Kaç odalı ev bilmiyorum. Biz böyle bir ev alacağız. Hatta şuraya da bir tane havuz koyacağız arkadaşlar. Her şeyimizi yapacağız ve bunları sıfırdan yapacağız arkadaşlar. Biz bir temizlik işçisiyiz. Yani her işi yapıyoruz arkadaşlar. Önümüze gelen tamir falan her şey. O halde çalışmamız için bir bilgisayarımıza oturalım. Bakalım bize iş var mı? Hemen bakalım. Burada arkadaşlar bizim hesabımızda 88.000 TL var arkadaşlar. Peki bu para nereden geldi diye soracak olursanız arkadaşlar, biz bu parayı alnımızın teriyle emek emek çalışıp kazandık. O halde e-postamıza bakalım arkadaşlar. E-postamızda bize bir tane iş var. Sare'nin evini temizlememizi istiyor. O halde Sare'nin evini temizlememiz için oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım nasıl bir ev olacağını hiç bilmiyorum. Şu anda sizlerle birlikte öğreneceğim arkadaşlar. Bu arada bazı evler harbiden çok pis. Hemen temizleme işlemine gelelim. Yani bu oyunda sadece temizleme yok arkadaşlar. Bir sürü şey var. Yani aklınıza gelecek her iş var. Bu arada Sare'nin evi böyle bir yermiş. Hemen içeri girelim. Eyle açalım kapıyı. Oha bu ne? Arkadaşım yerlerde bir sürü çöp var. Yani sen şaka mısın? Burası neresi? Yani böyle bir ev mi? Arkadaşım bu ev değil. Bu nasıl bir ev arkadaşım? Yerler, yatak. Şu eve bakar mısınız arkadaşlar? Bence ben bu eve girmeyeyim. Aynen ben bu eve girmeyeyim arkadaşlar. Ben bu eve <laughs> Ben bu evin işini almayayım. Şuradan gideyim. Hemen gideyim. Ama gerçi gitmeyeyim ya. Yani şimdi ilk görevimden şey olmasın arkadaşlar. Halde bu görevi gerçekleştirelim. Yalnız ben burada mikrop kaparım. Arkadaşım bu ne? Yok yok gideyim ben arkadaşım. Ya da gitmeyeyim. Şu camları açayım da havalansın arkadaşlar. Havalanması önemli. Çünkü mikrop falan kaparız. Bize maske verin. Maske yani maske. Aslında burada maske vermeleri lazım. Çünkü burada mikrop kaparız arkadaşlar. Burada hangi virüsü ararsan vardır. Neyse biz evimize girelim arkadaşlar. O halde çöplerimizi toplayalım. Şu yerdeki şeyleri alalım. Seni de alalım. Gel gel. Hepsini alalım. Teneke falan var. Çöp kutusu var burada. Çöpleri buraya koymuşlar. Her şeyi buraya koymuşlar. Şunları da alalım. Bu sandalyeyi de kaldıralım hatta. Nasıl kaldırılıyor? Heh, şöyle kaldırılıyor. Döndürülüyor mu? Döndürülsün. Ama neden bu kadar yavaş davranıyorsun? Heh, şöyle şöyle koyalım. Neyse biz görevimiz yani çöpleri temizlemeye bakalım. Şurada da çöp var. Burada çöp yok arkadaşlar. Başka çöp. Şunlar çöp. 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 Kutular çöp arkadaşlar. Bunları da alalım. Hepsini alalım arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Çöp çöp çöp. Çöp. Başka nerede olabilir ki çöp arkadaşlar? %81 yazıyor yanında. Sağ yanda yazıyor arkadaşlar. Çöpü dök oranı. Hemen şurada da varmış. Tenekeler varmış. Şunları da alalım arkadaşlar. Bu halde %100 yaptık. Yani tüm çöpleri temizledik. O halde temizleme aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Temizleme aşamasına basıyorum ve şu anda temizliyoruz. Şöylece yerleri tek tek temizliyoruz. Şöyle. Gel bakalım sen de buraya gel. Şöyle. Bu pis evi yani bu virüslü evi temizliyoruz. Koltuğu da temizleyelim. Hatta masanın üzerinde de temizleyelim. Buralar ne böyle? Duvarları boyamamız lazım herhalde arkadaşlar. Yani duvarları falan ah bu temizleniyormuş. Ama bu oyunda arkadaşlar duvarları boyama da var. Her şey var. Yani aklınıza gelebilecek her şey var bu oyunda. Şöyle diyeyim. Mesela bu oyunda daha kalorifer bile takabiliyoruz. Kalorifer takıyoruz. Tamir işleri yapıyoruz. Gerçek hayatta ne yapıyorsak aynılarını yapıyoruz arkadaşlar. İstersek kendimizi de öldürebiliriz. Öyle bir şey yapmayız tabii ki arkadaşlar. Hemen devam edelim bakalım. Şöyle bu kadar. Ah burası da varmış. Banyoyu da temizleyelim. Diyor ki bize gelişiyorsun diyor. Beceri puanı kazanıyorsun diyor. Bu arada arkadaşlar oyunda gelişme de var. Onları da gösteririm birazdan. Ama biz ilk görevimizi yapalım. Başka nereyi temizleyebilirim? %11'lik yer kaldı. Banyoda temizlenecek yer var mı arkadaşlar? Siz de bakın benimle birlikte. Bence banyoda temizlenecek yer yok. O halde salona bakalım. Salonda var mı? Arkadaşlar salonda şey düşmüş. Sandalye düşmüş. Şurayı şurası var arkadaşlar. Şurada küçük bir şey vardı. Bunu da temizledim. Başka bir şey var mı? Bakalım 94 oldu. Yani son bir tane kaldı. Paspas mı acaba? Sanki paspasda şey var arkadaşlar. %2'lik bir şey kaldı. %77 ne alaka? %2 de demin. Allah Allah arkadaşlar. Herhalde oyun buga geçti. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Bir sonraki görevimize bakalım. Ah %98 oldu şu anda. Arkadaşlar oyunda ufak bir bug oldu. Temizleme oranını yanlış gösteriyor. Ama olsun biz oyunumuza devam edelim. Biz sıradaki görevimizi yapalım. Bize diyor ki arkadaşlar radyatör yani kalorifer petiği. Kalorifer petiği takacağız. Burada arkadaşlar yatak odası, banyo falan var. Ama biz arkadaşlar kalorifer petiği takmamız için bir ilk 130 TL şey almamız lazım. Kalorifer almamız lazım. Yani radyatör deniyor bana petek için arkadaşlar.
Bunu da şöyle şuraya takıyorum. Tabi bunun parasını bana geri verecekler. Hatta daha fazlasını verecekler arkadaşlar. Ama bu oyun arkadaşlar her şeyini en detayına kadar düşünmüş. Dedim ya gerçek hayat mantığını yapmışlar diye. İşte böyle döndürmesine kadar her şeyini yapmışlar. Şu an bunları takıyorum. İyice sıkılaştırıyorum. Şöyle sıkılaştırdım. Seni de sıkılaştırayım. Son olarak seni de şöyle üstten döndüreyim. Tam olsun arkadaşlar. Bunu taktık. O halde siparişimizi tamamlayalım. Buradan çıkalım. Ama çıkmadan önce şurayı kapatalım. Başka kapatmamız gereken yer var mı? Burayı kapatalım. Bunu da kapatalım. Şu masa, şu masa diyorum. Masada sorun yok. Sandalye düşmüş. Sandalyeyi şu şekilde, Allah koyamadım arkadaşlar. Şu şekilde döndürelim. Şöylece koyalım arkadaşlar. O halde çıkabiliriz. Camları açalım ama camlar havalansın arkadaşlar. Hırsız falan girmez değil mi? Ya da arkadaşlar risk atmayalım. Şimdi hırsız falan girer. Ev sahibi bize kızar. O havalandırır arkadaşlar. Camları kapatıyorum şöyle. Ve son camımızı kapattım arkadaşlar. Yani kapatıyorum ve kapattım. O halde çıkabiliriz evden. Hemen evimizden çıkalım. Bakalım kaç para aldık. Hemen şöylece çıkalım. Diyor ki siparişi %98 oranında tamamladın. 22.500 lira kazandın diyor yaklaşık olarak. O halde tamam diyorum. Kendi evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kendi ofisimize gidiyoruz. Bakalım yani ev yapacağız. Her şeyi geliştireceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini size göstereceğim. Şu anda yükleniyor. Ofisimize geldik arkadaşlar. Burası bizim ofisimiz. Yatalım mı? Yani şu an yatmayalım arkadaşlar. Bir çıkalım arkadaşlar. Ben size göstereyim. Hemen taba basayım. Tabda malzemeler var arkadaşlar. Şu anda bastım. Mesela duvarlar var arkadaşlar. Duvarlara bastım. Geri gelelim. Aksesuarlar var. Hemen bakalım. Çocuk, çöp kutuları, atletler, kaplar filan, mobilya, kapı, pencere, tertibat, lamba, banyo, dekorasyon, mutfak malzeme filan ve diğerleri. Bir sürü eşya var arkadaşlar. Hatta geliştirmemiz de var. Hatta şuraya da göstereyim. Hemen nerede geliştirmeler? Burada değil arkadaşlar geliştirme. Geliştirme görevlerde yapılıyor arkadaşlar. Geliştirmeleri de göstereceğim size arkadaşlar. O halde arkadaşlar bir sonraki bölümde daha çok gelişiriz. Hatta bu videoda daha yapılacak bir sürü şey var arkadaşlar. Onları da yaparız. O zaman arkadaşlar videonun devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.